Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Dünya baş döndüren hızda küreselleşirken, zaman ve yere ilişkin düşünceler de yeniden şekilleniyor. Toplumsal ve ekonomik ilişkiler ise bu hıza ayak uydurmaya çalışıyor. Artık insanlar günlük rutin hayatlarında zamanla yarışır hale geldi. Ancak zamanla yarışma telaşı, insani değerlerin de kaybolmasına neden oluyor. Bu hızın aslında gelecekte bir felaket getireceği de bilinen bir gerçek. Kesin olan tek şey, her şeyin değiştiğidir. Hayata tutunmak istiyorsanız acele etseniz iyi olur. Bu sizin elinizde. Akdenizli bir solukla nefeslenen masalsı bir hayat. Aradığınız huzurun, özlemini duyduğunuz doğallığın, bir çiçeğin kokusunun, rüzgarın o muhteşem dokunuşunun ve suyun saflığını hayatınızın merkezine koyan o yer. Bereketin simgesi zeytinlikleri, bolluğun simgesi üzüm bağlarını, ağaçların gölgesini, kuşların cıvıltısını, sonbaharın hüznünü, ilkbaharın neşesini hayatınızın parçası yapan o yer. Güneş her zaman verilmiş bir söz gibi doğuyordu. Gerçek neydi biliyor musunuz? Her şey.
Doğayla modern hayatın kaynaştığı kusursuz bir yaşam sunan Toskana Vadisi. Akdenizli yaşamın İstanbul'daki adresi Toskana Vadisi'ne yeni bir güneş doğuyor. Tek katlı villa yaşamı Toskana Vadisi'ne geliyor. Toskana Vadisi'nin o eşsiz yaşam kültürü, yüzyıllarla beslenen mimari mozaiği, taşından dokusuna, tadından kültürüne Toskana esintisi İstanbul'da Toskana Vadisi'nde tek katlı villa yaşam konseptiyle taçlanıyor. Optimum büyüklüklere sahip, her metrekaresinde bahçeyle iç içe olduğunuz, içinde merdiven ve asansör olmayan, bir evin sadece metrekareden ibaret olmadığını kanıtlayan yüksek tavanlarıyla, tam müstakil, iç bahçesiyle ayrıcalık yaratan, mutfak büyüklükleriyle yaşam alanları yaratmaya olanak sağlayan, sevdiklerinizle hayatın her anını paylaşabileceğiniz yatay yaşam modeli olarak planlanmış konut tipleriyle içinden çıkmak istemeyeceğiniz ayrı bir dünya sizleri bekliyor. Mimarisini oluşturan formlar ve kendine has unsurlar alaturka kiremitlerde, ahşap saçaklarda, eli böğründelerde, merteklerde kendini gösteriyor. Tertemiz bir hava, ılıman bir iklim, deniz ve göl manzarasına sahip dünya standartlarında tasarlanmış ve uluslararası ödüllerle taçlanmış villanızda güvenli bir gelecek sizi bekliyor. Bize dair yaşam unsurlarının Toskana'ya özgü değerlerle harmanlanacağı, dost sohbetlerinin vazgeçilmez mekanı olacak. Yeni arkadaşlıkların filizleneceği, köy kütüphanesini ve köy fırınını içinde bulunduran köy kahvesi, köy meydanında o çok özlediğimiz yavaş yaşamı size vaat ediyor olacak.
Toskana Vadisi yeniden şekilleniyor. Tek katlı villanın yaratıcısı Arıkan Yapı ve bir dünya lideri olan Emaar el ele veriyor. Toskana Vadisi, yavaş yaşamın Türkiye'deki adresi.